Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Brawl Stars'ta en can sıkan, böyle en kötü beş şeyden bahsedeceğim. beşini kendimce derledim arkadaşlar. altıncı bonus maddeyi de sizlerin yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Bakalım sizlerin canını sıkan şey nedir altıncı bonus madde? Herkesin vardır böyle böyle canı sıkıldığı, böyle sevmediği oyunda mutlaka bir şey vardır arkadaşlar. Onu mutlaka yorumlar kısmına yazın. Bakalım kimler neyden hoşnut değil arkadaşlar. Şimdi ben ilk madde genel sorun arkadaşlar. Genel sorun internet sıkıntısı. Mesela internet sıkıntısı, şu an oyuna girmeyeceğim. Oyun oynamak zorunda kalacağım. Videoda uzayacak böyle. Gel de kes. Oyuna girdiğimiz zaman arkadaşlar fark etmiyor. Herhangi bir modda girdiğimiz zaman internetinizi bakın, girin YouTube'a, o an dört K belki video izleyebilirsiniz. Ama o an internet sıkıntısı, internet Wi-Fi işareti çıkıyor arkadaşlar. Bu ta eski zamandan arkadaşlar, ilk oyunlarından olan Clash of Clans'ta da vardı bu sıkıntı arkadaşlar. Özellikle klan savaşı yapıldığı sırada o işaret kesinlikle çıkar. İnternetin isterse dünyanın en hızlı interneti olsun, hiç önemli değil arkadaşlar. Aynı sorun bunda da var. Elbet bir gün sorun, sorun çözülecektir arkadaşlar. Bu da tabi ister istemez yoğun arkadaşlar oyuncu, oyuncu sayısından dolayı. Şimdi bu kadar oyuncun varsa da neden sunucu eksiğini tamamlamıyorsun? O kısımda da biz haklıyız arkadaşlar. Ama maalesef e, internet sıkıntısı var arkadaşlar. Bu internetin kötü olduğundan değil, sunucuların kötü olduğundan dolayıdır. Bunu da belirteyim. İkinci maddemiz arkadaşlar iptal sorunu. Onu da buradan hemen hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Mesela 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 savaş topuna girelim. Pat, girdim mi? Bak çalışmıyor abi, çıkış iptal, çıkış çalışmıyor. Ben mesela o an yanlışlıkla basmış olabilirim yani. Yani Supercell neden böyle bir şey yapıyorsun ki? Hani ben belki yanlışlıkla bastım abi. Yani nereden bileceğim? Bak iptal sorunu çalışmıyor arkadaşlar. Bu genel bir sorun olabilir. Onu söyleyeyim. Bana yolla abi pası. Bana yolla. Tamam, gol hemen hızlı bitecek maç belli. Yani gördüğünüz arkadaşlar iptal sorunu çalışmıyor. Yani ben o an belki yanlışlıkla girdim ama o karakterim belki bu haritaya uygun değil. Nereden bileceksin? Bu sıkıntı gerçekten çok fazla var arkadaşlar. Ya gelmeyecek diye düşündüm de neyse, maçı bitir. Maçı bitir, sen adamsın, süper. Hani bu şekilde arkadaşlar, yani iptal sorunun olması çok fazla. Yıldız oyuncu seçildik. <laughs> Tamam, görev varmış, onu da bitiririz, sıkıntı değil. Bir tele-, bilgisayardan çok fazla oynamıyorum. Oyunculuğum bilgisayar üzerinden çok iyi değil. Telefondan daha alışkınım arkadaşlar. Onu da belirteyim. Üçüncü madde, bu arada maddeleri telefonu sıraladım arkadaşlar. Takımlaşarak sizi öldürmeleri. Örnek abi, gel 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 örnek verelim. Şuradan Nani'yi alayım abi. Şu an Nani'yi kasıyordum arkadaşlar bu haritada. Gel Nani'yle yapalım. Bir döneyim bak. Etrafımda bir döneyim. Gel bakayım. Güvenebilecek miyim? Aynısını bak diyorum ya, ben hoşnut değilim. Başkasını yapacağım bakalım. Olacak mı arkadaşlar? Takımlaşarak arkadaşlar sizi öldürmeleri. O çok can sıkıcı bir şey. Şöyle. Alabilirim aslında, ikisini de alabilirim.
Of, fena vurdum. Öldü, tamam. Abi kimse takımlaşmak istemedi ya. Ha doğru. Çünkü daha adam bulamadık. Hızlı bir şekilde şuradan. Abi telefonda daha rahat, burada yapamıyorum. Bak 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 dönüyor. Tamam abi he, he, aynen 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 moruk aynen. Aynen aynen. Aynen baba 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 baba. Abi telefondan oynay bilgisayardan oynayamıyorum. Ultinin hangi tuş olduğunu bile bilmiyordum ya. Neyse, dert etmeyin arkadaşlar. Gördünüz burada adam mesela iki kişi gelip takımlaşıyor, seni öldürüyor, arada sıkıştırıyor. Vereceğim örnek burada olmadı ama siz ne demek istediğimi çok iyi anladınız arkadaşlar. Takımlaşmak. Bir de şu can sıkan şey arkadaşlar. Reddit dediği zaman beş dakika sen iptal et. Yani şuna basmayana kadar iptal etmiyor. Üst üste yolluyor. Ta ki gelip şuradan rahatsız etmeye açmayana kadar arkadaşlar. Bu da benim sıkan, canımı sıkan şeylerden bir tanesi. Onu da belirtmek istiyorum bu. Şimdi dördüncü maddemize geçelim arkadaşlar. Şimdi siz şimdiden yazmadıysanız altıncı bonus maddeyi yorumlar kısmına yazın. Bakalım ne gelecek. Dördüncü maddemiz ne yazmışım? Klan bağışının olmaması. Gerçekten çok kötü bir durum arkadaşlar. Supercell'in tüm oyunlarında var bu arkadaşlar. Supercell'in tüm oyunlarında var. Clash of Clans, Clash Royale, ne bileyim Bomb Beach'te var. Hiç oynamadım hayatımda. Büyük ihtimal vardır onda da. Biliyorsunuz ki klan mantığında Clash of Clans'tan yine örnek veriyorum. Asker isteyebiliyorsunuz arkadaşlar. Asker gönderip asker bağışı alabiliyorsunuz. Ancak şu an kulüplerin hiçbir vasfı yok. Şu an dünya birincisi kulübünden, tamam mı? Benim kulübüm arasında herhangi bir seviye farkı yok. Belki kupası daha yüksek olabilir, belki oyuncuları daha yüksek olabilir ama seviye farkımız yok abi. Bizi ayıran bir e, çizgi yok arkadaşlar oyunda. Bu sebepten dolayı arkadaşlar bence kulüplerde bağış olmalı, aktiflik bu şekilde daha çok artar arkadaşlar. Yani kulüpten geliyor çocuk, selam veriyor, şey yapıyor, sonra çıkıyor gidiyor. Çünkü kulüpte olsa ne yazar, olmasa ne yazar. Aynı mantık, bu sebepten dolayı birçok klan dağılıyor arkadaşlar. Klan devamlılığı olmuyor. Bu sebepten dolayı da kötü bir şey. Yani bence, ben öyle düşünüyorum. Yani şu konuda bir tek iyi yüz kişi olması arkadaşlar. Klanların yüz kişi olması. Hani bayağı sıkıntı, klan bağışının olmaması. Gençler bu söylediğim dört madde arasından katılmadığınız var mı? Şimdi beşincisini söyleyeceğim. Onu da iyi dinlemenizi istiyorum. beşinci maddede eğer katılmıyorsanız abi bu konuda bence yanlışsın, bu konu böyle olsa daha iyi olurdu ki öyle yapmışlar zaten dersiniz. Hani katılıyorsanız da arkadaşlar abi sana katılıyorum sonuna kadar haklısın gibisinden e, ibareler verebilirsiniz. Mesela oyuncu profilini ziyaret edememek beşinci maddemizmiş. Ben öyle yapmışım. Oyuncu profillerini ziyaret edemiyorsunuz arkadaşlar maalesef. Şöyle mesela hani ben buradan kulüp diyorum, tamam mı? Nereden daha bir dakika. Ee, bak yok yani oyuncuyu arayacağım, oyuncu yok abi. Ancak şuradan kulübe gireceksin, tamam mı? Kulüp ara kısmına gireceksin. Kulübün adını mesela Türkiye, en çok Türkiye'de olduğunu mesela geleceksin, adama tıklayacaksın. Aa buradaymış adam deyip adamın profiline bu şekilde bakabileceksin ki zaten bu şekilde de arkadaşlık isteği de atamıyorsun abi, o kötü bir şey. Ee, arkadaşlık isteği de atamamak da kötü bir şey mesela bu konuda.
Bence oyuncu profiline oyun zaten boşu boşuna mı var o zaman arkadaşlar bu oyuncu etiketlerimiz? Yani bu olsa ne yazar, olmasa ne yazar, aynı mantık o zaman. Oyuncu etiketlerimiz bence boşuna yok. Yakın zamanda da gelecektir bence oyuncu profili ziyaret etme ve arkadaş ekleme mantığı ki gelmesi gerekiyor çünkü kötü bir şey arkadaşlar. Ben şu an arkadaşımı mesela eklemek istesem, mesela eklemek istesem ekleyemiyorum. Ha böyle ekleyemiyorum, profiline giremiyorum arkadaşlar. Ancak şuradan arkadaş ekle bölümünden ancak buradan ekleseniz arkadaşlar. Yani bu da ne kadar mantıklı bilemiyorum yani. Bu bana hoşnut değil yani, ben bu konuda hoşnut değilim. Altıncı madde size kalmış arkadaşlar. Şimdi size kalmış, o yüzden yazın. Ben bu arada ikinci maddeye geri, e, üçüncü maddeye geri dönmek istiyorum. Takımlaşarak sizi öldürmeleri. O yüzden devamını telefondan yapacağım arkadaşlar. Şöyle kaydı da açayım. Gençler kaydı açmayı unutmuşum. Kaydı açacağım derken falan öldüm ya. Çok garip bir şekilde öldüm. Neyse sıkıntı yok. Mesela bakayım takımlaşabilecek miyim? Takımlaşıp adamları öldürtebilecek miyim bu şekilde? Önce tabii birazcık yükümüzün yüksek olması gerekiyor ki orada patronluk vasfına girebilirim arkadaşlar. Karşı tarafa söz geçirebilirim. Hızlı bir şekilde şuradaki kısımları almak istiyorum. Şöyle temizle, iki atışta alabiliyoruz. Gayet güzel. Tamam. Tamam abi, selam. Güzel, tamam. Bak ben gidiyorum. Bak abim sal beni. Bak sal beni. Sal beni. Tamam sen onunla uğraş. Seni öldürmeyeceğim, tamam. Bakalım takım olacak olan var mı merak ediyorum ya. Abi noob mu geldi bana şöyle. Ta- döneyim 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 döneyim. Döneyim. Dön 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 dön. Ulti atma ama iki bak ikisi geliyor sıkı. Bu mu yani? Abi gerçekten yok artık ya. İkisi tarafından sıkıştırıldım. Ben takım kuracağım diye saldırmadım adama. Adam gelip bana tek atıyor. Neyse acımayacaksın abi, acımayacaksın. Arkadaşlar takım olarak sizi kabul ederseler de takım, takım arkadaşınızı öldürün. Ben yapardım yani. Hiç acıma yok abi. Hiç acıma yok. Şöyle. Al abi buraya. Dönecek misin? Bak sıkma, sıkma. Bak sıkma mübarek, bak ben seni alırım. Sıkma. Bak takım ol benimle. Takım ol. Takım ol. Aa, o... Gerek yoktu abi. Hiç gerek yoktu. Gerçekten gerek yoktu. Selamun aleyküm. Dedektör geliyor. Dedektör geliyor. Dedektör geliyor. Selamun aleyküm. İyi vurdum ama ha. İyi vurdum. Adamın şaftı kaydı yemin ederim. <laughs> Abi vur bir tane daha. Göz... Sen süpersin. Teşekkürler yükler için bebek. O tek attık. Abi kimse niye takımlaşmıyor? Çok merak ediyorum ya. Niye kimse takımlaşmıyor? O adam buraya gelecek. Takım yapamadık. Gerçekten takım yapamadık ya. Ben ona şaşırıyorum. Normalde her maç video kaydını aldım ya. Videodayım ya. O yüzden olmaz tabii ki. Her kayıt sırasında arkadaş, kayıt dışı diyelim. Ee, bak geliyor geliyor geliyor. Lan yanlış yaptım ya. Yanlış yaptım ya. Şaka gibi ya. Abi uf, çok fena vurdu. Öldüm ya. Arada kaldım. Arada kaldım. Arada kaldım. Arada kaldım. Arada kaldım. Aa <laughs> nasıl, çok saçma ama. Bu nasıl win ya? Bu nasıl win abi? Bu nasıl win? Dur tekrar gireceğim. Bir şansımı bir daha denemek istiyorum. Bir şansımı bir daha denemek istiyorum gençler. Hızlı bir şekilde. Burada kimse takımlaşmıyor ya. Ben onu fark ettim abi. Gerçekten kimse takımlaşmıyor. Şöyle gidelim. Heh bak takımlaştı. Tamam. Tamam tamam gel. Gel takım takım. Team team. Bro gel. Tamam. Şöyle alayım. Sal moruk. Arada kalacağım. Arada kalacağım. Biliyor bak, eğer azıcık aklı varsa, azıcık aklı varsa. Hayır. Azıcık ya tamam, sal benim bört bört bört. Sal benim moru. Gidecek mi acaba, merak ediyorum. Benim moruk öldü mü? Aa bu da ölmüş, dur. Jesse'ydi değil mi abi? Ben yanlış hatırlamıyorsam bir dakika. Benim takım arkadaşı vardı, Allah razı olsun. Lan yapma be. Yapma be. Lan, şşt, dur. Uzaklaş buradan abim. Moruk. Hayır abi, hayır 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 ama hayır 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 ya. Abi. Neyse, üzüldüm lan, takım arkadaşımı koruyacaktım abi, onu koruyacaktım işte, benim gibi olun. Az önce öldürürüm diyordum değil mi? <laughs> Neyse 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 sıkıntı yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigos. Bye bye. Kapat. Kapat. Gitti. Sana lan.